Hacamat nedir ve hacamatın faydaları nelerdir gibi sorular son zamanlarda birçok kişi tarafından araştırılıyor. Doğadaki Sağlık ekibi hacamat konusunu sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp abone olmayı, yorum yaparak ve kanalımızı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla paylaşarak destek olmayı unutmayın. Hacamat, deriden vakum yöntemi ile kirli kanın alınmasıdır. beş bin yıl kadar öncesine dayanan bir çeşit akupunktur yöntemi olan hacamat, derinin bir neşter yardımı ile çizilip ağzı geniş bir bardak, kavanoz veya şişe ile oluşturulan emme gücüyle kirli kanın vücuttan çekilmesi şeklinde yapılır. Eski Mısırlılara dayandırılan alternatif tıp yöntemlerinden birisi olan hacamatın birçok rahatsızlığa iyi geldiği ifade edilmektedir. Geçmişte bardak içerisinde vakum etkisi oluşturmak için alkollü pamuk yakılarak yapılan hacamat, artık günümüzde pompa ile bardak içerisindeki havanın alınmasıyla gerçekleştirilmektedir. Hayatında ilk kez hacamat yaptıran kimselerin bazılarında hacamattan sonra hafif baş ağrısı, baş dönmesi ve mide bulantısı görülebildiği ifade edilmektedir. Aynı zamanda hacamat sonrası bazı kişilerde vücudunun çeşitli bölgelerinde ağrı ve sızı da oluşabilir. Her insanın vücut yapısı aynı olmadığından herkeste hacamat sonrası ağrı olmayabilir. Hacamatın faydalarına ve yaptırırken dikkat etmeniz gereken şeylere geçmeden önce mutlaka hatırlatmamız gereken şey her önünüze gelene hacamat yaptırmayın tavsiyemiz olacaktır. Artık günümüzde sertifikası olan tıp doktorları tarafından hacamat hijyenik şartlarda yapılabilmektedir. Bu yüzden lütfen hacamat yaptıracaksanız bunun için eğitimini almış ehil kişilere yaptırdığınızdan emin olunuz. Şimdi gelin hacamatın ne gibi faydaları olduğuna birlikte göz atalım. Hacamat, kandaki toksinleri, zehirli atıkları, serbest radikaller ve hazır gıdaların verdiği zararları temizler, kana detoks uygular. Hacamat, vücudu rahatlatmak için en etkili yöntemlerden birisidir. Stresi azaltır, çabuk sinirlenmeyi önler. Anksiyete ve sinirlilik için en etkili desteklerden olan hacamat, mutluluk hormonu olan endorfin ve serotonin salgılanmasını da arttırır. Hacamat yaptırmak, nezle, grip gibi üst solunum yolu hastalıklarında iyileşme sürecini hızlandırır. Baş ağrısı, kadın erkek herkeste her yaşta görülebilen bir sağlık sorunudur. Hacamat, kronikleşmiş baş ağrılarını geçirmekte çok iyi bir yardımcıdır. Hacamat, kan üretimini uyarıp kansızlık yani anemi hastalığının tedavisine yardımcı olmaktadır. Hacamat halk arasında sara hastalığı olarak da bilinen epilepsi nöbetlerinde nöbet şiddetinin ve sıklığının azaltılmasına da faydalıdır. Hacamat tembellik ve uyuşukluğu giderip vücudu resetler, kendinizi daha enerjik hissetmenizi sağlar. Baş dönmesi en sık karşılaşılan sağlık sorunlarındandır. Hacamat bazı baş dönmesi türlerinin geçmesinde de çok etkilidir. Vücudumuzun uyarılara ani tepki vermesine refleks denir. Hacamat refleksleri güçlendirir. Hacamat bütün diş hastalıklarının tedavisinde yardımcı rol oynar. Diş ağrısının geçmesinde de hacamattan faydalanılabilir. Hacamat Kas ve bağ dokusunun esnekliğini arttırır. Dokulardaki ve eklemlerdeki sertlikleri yumuşatır. Hacamat, kan damarlarındaki geçirgenliği arttırır. Böylece organlara daha fazla oksijen gitmesi sağlanır, hücreler yenilenir. Görme hücrelerini de yenileyip gözlerin daha keskin görmesine destek olan hacamat, göz hastalıklarının tedavisine de yardımcıdır. Hacamat göz ağrısı ve göz tansiyonuna da iyi gelir. Uykusuzluk, rahatsız uyuma, çok uyusak da uykuyu alamama günümüzde en sık görülen uyku problemlerindendir. Hacamat yaptırmak sinirleri rahatlatıp uyku problemlerinin giderilmesine yardımcı olur. Adet ağrısı ve sancısı, adet döneminde yaşanan kramplar çoğu kadının kabusu olan sıkıntı verici bir durumdur. Adet düzensizliklerini gideren hacamat bu dönemin ağrısız geçmesine de destek olur. Hacamat, uyuşturucu bağımlılığından kurtulmakta ve sigarayı bırakmada da çok iyi bir yardımcıdır. Hacamat cildin oksijenle beslenmesini sağlayıp cilt hastalıklarını önlemede çok etkilidir. Ciltte ve vücutta yağlanmayı önler. Yüksek tansiyon pek çok nedenden meydana gelebilir. Hacamat yüksek tansiyonun düşürülmesine yardımcı olur. Hacamat kasları gevşetip kaslara kramp girmesini ve kulunçları önlemektedir. Hacamat zayıflamış organ fonksiyonlarını geri kazandırır. Yaralar ve ülserlerin iyileşmesini hacamat hızlandırır. Hacamat vücuttaki iltihabı giderir, sinüzit tedavisinde bağışıklığı güçlendirir. Damarlardaki esnekliği arttıran hacamat, hemoroid oluşumunu önler, var olan hemoroidin iyileşmesine yardımcı olur. Damarların temizlenmesine yardımcı olan hacamat, yüksek kolesterolü düşürmektedir. Hacamat yaptırmanın dikkat eksikliği, konsantrasyon bozukluğu gibi zihinsel faaliyetlerde iyileştirici etkisi vardır. Vücuttaki pıhtıları doğal yoldan eriten hacamat, varislerin geçmesine yardımcı olur. Hacamat, gut ve romatizmanın vücuttaki metabolik birikintilerini temizler. Hacamat, yüz felcinin ilk aşamalarının tedavisinde de çok önemli rol oynamaktadır. Karaciğer hastalıklarında hasarın önlenmesine yardımcıdır. Düzenli hacamat yaptırmak organlardaki mevcut hasarları, fonksiyon bozukluklarını tamir eder. Hacamat, felç ve inmelerde hem koruyucu hem de tedavi edicidir. Ödem, vücutta özellikle ellerde, ayaklarda, parmaklarda, yüzde şişliğe neden olan vücudun su toplaması halidir. Hacamat ödemi söker, ödemin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Hacamat, çocuklarda dikkat dağınıklığı, hiperaktivite, ders çalışmama gibi sorunların tedavisinde de oldukça başarılı sonuçlar vermektedir. Bel ağrısı en sık karşılaşılan ağrı türlerinden biridir. Hacamat bazı bel ağrısı türlerinin de iyileşmesinde çok etkilidir. Hacamat, kısırlık, üreme problemleri ve libido kaybı gibi cinsel sorunların tedavisinde de güvenle uygulanabilir. Hacamat, astım ve zatürre hastalığı olan insanlar için de çok yararlıdır. Hacamat her yıl düzenli yapılırsa kronik hastalıklardan korur. Hasta olmuşsanız da şiddetini azaltır. Migren, şiddetli baş ağrısı, mide bulantısı ve ışığa duyarlılık şeklinde belirti veren Modern çağımızın hastalıklarından biridir. Hacamat damarlardaki kirli kanı temizleyip migrenin iyileşmesine yardımcı olur. Hacamat ergenlik sivilcelerini azaltmakta da faydalıdır. Hacamat, hassas bağırsak sendromu, mide ağrısı, ishal, gastrit gibi mide ve bağırsak hastalıklarının geçmesine de yardımcı olmaktadır. Hacamatın faydalarını bu şekilde sıraladıktan sonra kanalımıza abone olmanızı, videonun altına yorum yapmanızı ve videomuzu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmemenizi rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.